En iyi isim ve markaları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Konya Karatay çekimlerimiz tam gaz devam etmekte. Peki efendim bizler kimlere konuk olduk? Gora'ya konuk olduk. Yanında işletme sahipleri bulunuyor. Çok değerli isim olan Mahmut Sinan Çay Beyefendi. Tabii ki de bir diğer ortak olan İsmail Fındık Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
Evet.
Şimdi öncelikle sizleri bir kısaca tanıyalım. Sonrasında İsmail Bey'i de tanımış olacağız.
Tabii.
Buyurun.
Benim ismim Mahmut Sinan Çay. Bu işi çocuktan beri seviyorum. Hobi amaçlı yapıyorum. Bizim esas işimiz bu değil. Bunu ekstradan hobi amaçlı yapıyoruz. Arkadaşım da İsmail Fındık.
Hı hı.
Biz farklı sektörlerde yapıyoruz ama bu işi üreten olmadığı için bunu yapalım dedik. Bir merakla başladı.
Evet, nedir efendim? Biraz kullanım alanından, ham maddesinden.
Bunlar nedir? Kullanım alanları tabii bu ürünün içinde 4-5 çeşit maden var. Değerli madenler. Mesela bakır var, saf kalay var, çinko var, demir var. Bu gibi maddeler var. Bunların oranları var. Bunların oranlarına göre eritilip, döküm olarak eritilip dökülüyor. Ondan sonra bu ürünler çıkıyor.
Şimdi içinden de bir ses duyuyoruz bunun.
Tabii içinde bunların bilye oluyor. Bu bilyalar da buna vurarak, bu dış cepheye vurarak ses çıkartıyor. Mesela şu gibi. Bunların kullanım yerleri de açık arazi. Hayvanlarda kullanılıyor. Ağırlıklı Türkiye'de köpeklerde kullanılıyor bu ürünler. Koyun sahipleri, işte köydeki insanların %90'ı bu ürünü sever.
Yani hayvanın geldiğini anlayabilmesi değil mi?
Bilir.
Fark edilebilmesi için.
Esas amaç o. Aynen. Dışarıdan gelen yabancı bir köpeği veya senin hayvanın nerede olduğunu duyabilmen için bu ürünlerden kullanılıyor Türkiye'de.
Peki bir çemberde, işte bir kemerde kaç tane gora?
O isteğe göre değişiyor.
Şimdi değerli madenler var dedik. Tabii burada da fiyat da ortaya çıkmış oluyor.
Evet, değerli madenler. Tabii.
Yüksek bir meblağlar mı çıkıyor efendim ortaya?
Bunların kalıplarını yapması çok zor. Bunların kalıpları işleyen makineler çok pahalı makineler. Kalıp yaptırması inanılmaz zahmetli ve maliyetli ürün. Bu ürünler de değerli madenlerden eritildiği için yapabilen yok.
Evet.
Çok az kişi var. Türkiye'de 1-2 kişi var ama bu ürün kalitesinde ürün Türkiye'de yok.
Siz de üçüncü isim olarak varsınız.
Biz üçüncü isimiz. Türkiye'de bu işi yapan iki kişi var. Biz üçüncü kişiyiz ama şu anda en kaliteli ürün bizim ürünümüz.
Peki üretimde dikkat ettiğimiz noktalar nelerdir efendim?
Üretimde dikkat ettiğimiz noktalar, biz hurda malzeme kullanmıyoruz. Saf külçe malzemeden döktürüyoruz bu ürünleri. O yüzden birinci sınıf evladiyelik ürünler bu ürünler.
Evet, peki şimdi bunlarda her ölçü ve ebatta çalışmalar oluyor mu? Yoksa müşterinizin bir isteğiyle mi hareket ediyorsunuz?
Var. Müşteriler genelde büyük istiyorlar.
Evet.
Çünkü küçüğü yapabilen dediğim gibi iki kişi var.
Hı.
Bu ürün şu anda en büyük ürün bu ürün ve bunun daha büyüklerini de istiyorlar.
Hı hı.
O ürünleri de yapacağız biz.
Mahmut Bey, hizmet kalitenizi artırmak için bundan sonra neler planlıyoruz?
Bundan sonra neler planlıyoruz? Bu üründe çeşitliliği arttırmayı düşünüyoruz. 4-5 çeşit, 4-5 model daha yapacağız.
O şekilde bir düşüncemiz var.
Peki bu üründe kararma oluyor mu efendim?
Bu ürün eskidikçe kararan bir ürün, eskidikçe çok aşırı derecede değerlenen bir ürün. Şöyle gösterebiliriz mesela.
Hı hı. İzleyicilerimiz de görüyor muhakkak.
Burada evet, bu ürünler çok eski ürünler, çok değerli ürünler. Yani bunlar mesela şu bir tanesi bir takım diye geçer bunlarda. Bir tasmaya dizili. Yani 20-25 bin liradan başlar, 200-300 bin liralara kadar çıkar.
Fiyatlar değişebilir.
Fiyatlar değişir.
Sizden hizmet almak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Kaliteli, ömürlük, evladiyelik ürün isteyenler bize ulaşabilirler.
Teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederiz. Sağ olun.
Efendim İsmail Bey'e de bir merhaba diyelim. Biraz da bu sohbeti kendisinden, bu hizmeti kendisinden dinleyelim. Kısaca tanıyalım. İsmail Bey kimdir?
İsmail Fındık, 2000 doğumluyum, Konyalıyım. Mahmut Sinan Çay arkadaşımın bu işe merakı beni de meraklandırdı. <laughs> Beraber bu işe bir adım attık.
Keyif alarak çalışıyor musunuz efendim?
Tabii ki. Yani keyif alarak çalışıyoruz. Ya ben bu işin daha çok üretim kısmındayım, yani teknik kısmındayım. Mahmut'un bana verdiği tariflerle ben kalıplaması, dizaynı, tasarımı, yani hepsi Mahmut'a ait. Ancak onun bana verdiği direktiflerle ben daha çok üretimine ilgileniyorum. Üretimiyle ilgileniyorum.
Peki zorlandığınız alanlar oluyor mu efendim? Destek gördüğünüz.
Yani biz bunun sesini tutturmak için bir 3,5 ay falan uğraştık. Yani sesini tutturmak için kalıbı Mahmut'un dediği gibi çok zor. Yani herkesin yapabileceği bir kalıp değil. Ben bir şekilde başardık.
Peki iç malzemesi değiştikçe ses de değişiyor mu efendim?
Tabii. Malzemesine göre, analizine göre bazı sırlı detaylar var. Onlara göre değişebiliyor.
Onlar değişebiliyor.
Aynen.
Peki sosyal mecralarda bulunuyor muyuz? Tam olarak yerimiz neresidir efendim?
Yani sosyal medyada varız, TikTok'ta varız, Instagram yeni yeni hareketliyiz. Güzel şeyler olacağını umut ediyoruz. Yani zaten bu bizim hobi amaçlı yaptığımız. Bizim kendimizin de işimiz var. Kendi yaptığımız şeyler.
Farklı işlerle de uğraşıyorsunuz.
Tabii tabii.
Dediniz ki bir de bu işte uğraşalım. En azından hobi amaçlı.
Ya hobi amaçlı aynen.
Konya'da da böyle bir iş yapıldığını duyurmak istediniz aslında, değil mi efendim?
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Peki sizi bu alanda destekleyenler kimlerdir? Kimlere teşekkür <laughs> Ne güzel efendim.
Mahmut Sinan Çay. Ben Mahmut Sinan Çay'a teşekkür etsem yeterli.
Birbirinden ayrılmayan iki ortağı tanıdık. Yaşam ve kariyer hayatınıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.